Alo. <clears throat> Sevgili akıl hocam, Dedoş'um. Benim alkolümdeki kan oranı etkisini yitirmeye başladı da ben üşüyorum. Yavaş yavaş donuyorum galiba.
Dur bakayım, dur dur. O şimdi kanındaki alkolle alkolündeki kan biraz karıştı. Ama aşağı yukarı aynıdır. Biraz hareket et, ısınırsın.
Heh.
Kızım be, senin dedoşun bu akşam biraz sarhoş. Seni çok merak ediyorum. Hadi dön eve be. Dön de gel hadi.
Dedem. Olmaz o. Olmaz. Bu gece bu iş konuşulacak dedem. Bak. Yeter artık da. Ha? Etmiyor mu? Benim de hakkım değil mi mutlu olmak? Hem sen dedin. Kendi kendin dedin dedoş. Demedin mi bana git diye?
Dedim dedim da.
Ha? Hani ya bu geceydi ya bu gece söylüyordum ya da sonra belki de bütün bir ömrüm boyunca da söyleyemezsin, hep pişman olursun dedin. Ha? Ne yapayım ben? Yaşlı ve pişman mı olayım ben? Ha?
Tamam tamam, yaşlı ve pişman olma tamam. Çık karşısına konuş ulan. Arkandayım.
Helal benim Haşmet dedem. Edoş bak şimdi ben gideceğim. Diyeceğim ki o Doruk'un yanına gideceğim. Uy diyeceğim. Ula diyeceğim, uşağım diyeceğim. Kanka ne demek be? Kanka ne be? Manyak mısın? Diyeceğim.
Tamam tamam kızım tamam. Gazan mübarek olsun tamam.
Dedem, hürmetler. Dedem, saygılar sunuyorum size. Ellerinizden öperim dedeciğim.
Gözlerinizden öperim.
Ben bundan sonrasını da tekim artık.
Ula Haşmet. El kadar bebelere yol gösteriyorsun. Kendin açıp derdini diyemiyorsun.
Doruk sarsılmaz! Of be, baby face'ine kurban oldum. Neredesin?
Buradayım.
<laughs> Wow. Oh. <laughs> Aa, aşk kafası tabii benim. Aklım hayalde çocuğu görüyorum ha. Sen benim hayalimde daha mı yakışıklısın?
Yalnız Aslı'cığım ben hayal değilim.
O zaman bir tut ver, ben bir bayılayım.
Allah.